Merhaba arkadaşlar. Şubat ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Şubat ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımızın Şubat ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi sırasıyla alalım belirleyici enerjimiz. Dirençler, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Pekala. Ve sizler için tasarlamış olduğum frekansını yükselt enerji kartlarından destek istiyor olacağım. Nereden ulaşabileceğinize dair adresi de videonun açıklama kısmına iliştiriyor olacağım. Bu mesajın sahibi balık burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Şubat ayı frekansını yükselt enerji kartlarını da sevgiyle aldım, kabul ettim. Bunu da almak istiyorum. İlerleyelim. Şimdi odaklanmanız gereken temel enerji de <sighs> şimdi canlar, burada şöyle bir durum var. Bir süredir bir şeylerle mücadele ediyorsunuz. Evet, bazılarınıza alanını koru mesajı da veriliyor olabilir. Şubat ayı itibariyle alanını koru. Şubat ayı itibariyle haklarının suistimal edilmesine alan açma, alanını erozyona açma. Bu en önemli ruhani güçlerden biridir. Ama diğer gruba aynı zamanda yaşamdaki kutsal oluşun için dimdik ayakta dur. Ben alanına sevgiyle ve tutkuyla sahip çık. Kişiliğine, karakterine, özüne, anlamlarına, değerlerine, hedefine, misyonuna sevgiyle sahip çık. Canlı ol, tutkulu ol, kutsal savaşçı ol. Şimdi hepimiz kendi yaşamlarımızın kutsal savaşçılarıyız, öyle değil mi? Ve ben alanımıza elbette ki sahip çıkmamız çok önemlidir. Aksi takdirde dağılırız, eririz, gideriz değil mi yaşamın içerisinde? Köklü bir oluş, basiretli bir oluşu nasıl tesis edebiliriz ki? Ben alanımıza sahip çıkmazsak, iradeyle yerleşmezsek o alana. Peki, yanı sıra elbette ki bu kartla birlikte şunu da belirtmek istiyorum. Çünkü burada birazcık artık bazı savaşların bırakılması gerektiğini görüyorum. Bir şeylerin, bir döngünün kapatılması gerektiğini görüyorum. Sizi yoran savaşlardan da özgürleşin.
Yani bir yere varmayan, mücadele ettiğiniz savaşları bırakın. Ama bir kariyerle boğuşuyorsunuzdur. Ama kendi oluşunuzda gölge yanlarınızla boğuşup duruyorsunuzdur. Yani hani vardır ya böyle zorlu yollar vardır, zorlu deneyim alanları vardır ama biz bir türlü o zorlu deneyim alanlarıyla ilgili iradeyi derleyemediğimiz için habire gidip gidip aynı mücadele alanında sıkışıyoruzdur. Buna da dikkat edelim, olur mu? Çünkü bir yere varmayan mücadeleleri bırakmak da gerçek güçtür, gerçek ruhani güçtür. Gücünüzü toparlayacaksınız. O güzel içsel ışığınızla kendinizi ısıtacaksınız ve size hizmet etmeyen tüm mücadele alanlarından ama öyle ama böyle ve ilişkilerden özgürleşeceksiniz. Şimdi buradaki dirençlere bakıyoruz. Kırık dökük hissettiğiniz, yaralı hissettiğiniz bir döngüyü geride bırakmaya karşı direnç var burada. Basitçe nasıl yaparız bunu? Depresif hissediyoruzdur. Kendimizi seçmek yerine daha mutlu, daha huzurlu, daha doygun, daha huzurlu hissetmek benim doğuştan gelen hakkımdır. O yüzden böylesi bir duygusal oluşa doğru ilerlemeyi seçiyorum demekten ziyade habire geçmişte takılıp kalırız. Geçmişte yaşadığımız başarısızlıkları, hayal kırıklıklarını düşünüp duruyoruzdur. Daha fenası bazıları sizi çok kıran olayların, döngülerin ve ilişkilerin içinde takılıp kalma eğilimi gösteriyorsunuzdur ileriye gitmekten ziyade. İki şekilde de bakalım. Kimi duygusal titreşim olarak geçmişte takılıp kalmıştır, geçmişte yaşıyordur. Çünkü işte hüzündü, kederdi, affedememeydi, bağışlayamamaydı falan gibi duygularla mücadele ediyorsak bu geçmişte yaşadığımıza delalettir. Kaygılıysak, endişeliysek, varsayımlar, illüzyonlar varsa alanda bu da gelecekte yaşadığımıza delalettir. İkisi de bize hizmet etmez, anda olmamız gerekir. Şimdi bu direnç kırılacak arkadaşlar. Artık depresif hissediyorsanız, kırık dökük hissediyorsanız ve bu duygulara ve geçmişe takılmışsanız da ileriye doğru gidilecek ya da bir döngüde üstelik yani sizi yaralayan, kıran olayların, döngülerin, ilişkilerin içinde tutunuyorsanız da ileri gitmiyorsanız da dikkat, bunun her türlü bu direncin kırılması gerekecek. Çünkü mutluluğu, huzuru, neşeyi ve böylesi güzel bir oluşu hak ediyorsunuz. Hak ediyorum, hak ediş bilinciyle ilerlenir buradan. İçsel sorumluluk seviyeniz, işte şimdi burada zaten canlanmak gerekecek size bu içsel sorumluluk seviyesi olarak verildiğinde demek ki bir süredir heves, coşku, yaşama sevinci, maceracılık, işte spontane olmak, meraklılık, keşifçilik falan gibi duygulardan biraz uzak kaldınız belli ki. Amatör ruh var burada. Başlangıç zihniyeti burası ama o çocuk arketipini çalıştır diyor sistem size. İçsel sorumluluk seviyen içindeki neşeli çocuğu canlandırmak. Çünkü bir süredir bana sorarsanız içinizde gamlı bir çocukla hareket ediyorsunuz.
Şimdi artık o çocuk arketipi çalışacak. Çocuk arketipi nasıldır? İletişimcidir, sosyaldir, meraklıdır, girişimcidir, güler yüzlüdür, iyimserdir, meraklıdır, keşifçidir, maceracıdır. Bu içsel sorumluluk seviyeniz arkadaşlar. Keza buraya geldiğimizde sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, yani lütfen şehit kompleksinden özgürleşin. Yaralı, yorgun savaşçı gibi hissetmekle ilgili o role yapışmayın burada, olur mu? Çok yorgunum, bezginim, yorgun, devamlı bir şeylerle mücadele etmem gerekiyor. Bir türlü güzelliklere doğru ilerleyemiyorum. Hep depresif hissediyorum, kırık dökük. Burada bir tür kurban zihniyeti, bir tür şehit kompleksi, bir tür öğrenilmiş çaresizlik alanındasınız. Dikkat! Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, yenilikler vaat eden bir döngüye içinizdeki o güzel savaşçının gücünü koruyarak ilerlemeniz gerektiği. Kutsal savaşçı, tekrar hatırlatıyorum. Savaşçı ruhunu koru. Kendine acımaya bir son ver. Sürekli kurban gibi ya da şehit gibi hissetme. Son yapıcı bir hamleyle bütün yüklerden özgürleşerek taptaze bir başlangıç yapabilirsin. Bunu sükunetle kabul et diyor sistemden gelen yanıt. Kaygılarınız bölümünde ben hiç basiretli, net, yani burada bakın şimdi arkadaşlar, burada zaten kurban zihniyetinin zıt kutbu var. Burada irade sahibisiniz. Bireysel varoluşunuz kaya gibi sağlam, otantik benlik var burada. Burada iletişiminiz çok güçlü, adaletli, berrak, anlaşılır, efektif. Yanı sıra sınır belirleme kabiliyetiniz çok güçlü. Şimdi ben hiç ifadesi böylesine güçlü, irade sahibi, kendi bireysel otantik oluşuyla son derece uyumlu, tahtında basiretli bir oluşu deneyimleyemeyecek miyim? Her nasıl düşünüyorsanız, az önce anlattıklarımla ilgili kendinizi nerede görüyorsanız, bu iletişim gücü, bu bilgeliğe sahip olamama, bu basiretliliğe sahip olamama kaygısı var. Bu adımları birer birer attığınızda buraya zaten siz iradenizle ulaşırsınız. Sınır belirlemeniz gereken herkesle ve her şeyle mesafenizi belirlersiniz. İnsan, olay, döngü, inanç sistemi, davranış kalıbı, alışkanlık. Ondan sonra bilgelikle bakarsınız, bilgelikle değerlendirirsiniz. Size bağlı bu. Bütün arketipler hepimiz için. Mahrum değilsiniz buradan. Ama burada birazcık kurban zihniyeti, bir şeylerle mücadele ediliyor. Dikkat! Tertipli seçimlerle bu korkunun üstesinden gelip tahtınıza yerleşebilirsiniz. Yapmanız gereken en akıllıca eylem. Canlar, ileriye doğru gitmeniz gerekiyor. Kaotik bir zihin yapısını ve kaotik bir döngüyü geride bırakma zamanı artık. Şimdi bunun öncesinde sabotajcı zihin vardır çünkü.
Sizi değersiz, yetersiz, başarısız, önemsiz hissettiren, huzursuz eden, strese sokan, tedirgin eden, eleştiren, yeren bir zihin vardır. Bırak, bırak, kaotik zihni bırak, sabotajcı zihni bırak, varoluşunla ilgili yüzeyde kaldığın küçük beni bırak. Ve yanı sıra bazıları için yine buradaki örnekteki gibi başka bir takım insanların da kaos yarattığı bir alan olabilir. İşte sizi kırdıkları, yaraladıkları, yüzeyde kaldıkları, duygularınızı anlamadıkları için adil dövüşmedikleri falan bir oluş biçimiyle kaos yaratmışlardır. Her türlü burada yapmanız gereken en akıllıca eylem ileri doğru gitmek. Tekrar gördünüz mü? İleri, ileri, güzelliklere doğru, nimetlere doğru hak ediyorsunuz. Özgürleşmek, depresyondan çıkış. Tünelin ucundaki renkli nimetlere doğru ilerliyorsunuz burada. Burada ise varmanız gereken yeni farkındalık seviyesinde kapanış gerekiyor arkadaşlar. Artık güzel bir değerlendirme yapacaksınız. Artık sağlam bir tespit aşaması var burada. O güzel gönül gözünüzle, içsel bilgeliğinizle gerçeklerin peşine düşeceksiniz. Gerçeklerle yüzleşeceksiniz. Kapatılması gereken sayfalar var burada. İçte ve dışta kapatılması gereken sayfalar var. Döngüsünü tamamlamış bir şeyler var. Artık bu anlamda etkin ve yetkin olmanız gerekiyor. Çünkü buradan sonra çark, kader çarkı var. Çark hayrınıza dönmeye hazır. Ama belli ki ya bazı oluş biçimlerini ya bazı döngüleri, olayları, bir şeyleri tam olarak kapatamıyorsunuz. Zamanı gelmiş. Zamanı gelmiş. İleriye doğru. Yani bütün açılım size bunu anlatıyor farkındaysanız. İleriye doğru. Yeni taptaze bir yolculuk başlatma zamanı. Amatör ruhunla, çocuksu şevkinle hareket etme zamanı. Başarılı bir varoluş, başarılı bir kariyer veya başarılı bir ilişkinin formülü istikrar ve sevgidir. Ancak istikrar gösterdiğin yolun doğru olduğundan emin olman ve sevgi sandığın şeyin bağımlılık olmadığından emin olman gerekir. Bu durumda merdivenini dayadığın dağın doğru dağ olduğunu bilerek yola çıkman önemlidir. Dağ doğruysa istikrar ve sevgini adımlarına kat ve zirveye kuracağın güvenli yuvaya doğru gaz kesmeden ilerle. İşte burada korkuyorsunuz ama burada o zirveye taht kurmuş halinizi görüyoruz, değil mi? Güvenli yuvanıza ulaşabilirsiniz. Başarılı bir varoluş, başarılı bir kariyer, başarılı bir ilişki, ne istiyorsanız inşa edebilirsiniz. Fakat istikrarınız hangi yönde, buna dikkat etmeniz gerekecek.
Pekala, tüm ilişkilerinle ilgili motivasyonlarını gözlemle. Kazanma güdüsü, kaybetme ve yalnız kalma korkusu, onaylanma isteği, reddedilme korkusu sağlıksız motivasyonlardır. Sana sunulan küstahlık, saygısızlık, aşırı beklenti, manipülatif tutumlar, kapris, eleştiri ve kıskançlıksa o ilişkiyi hemen şimdi acilen bitir. Çünkü gerçek sevgi küstah, saygısız, beklentili, manipülatif, kaprisli ve eleştirel değildir. Gerçek sevgi yüzeyde kalmaz, derin ve kapsayıcıdır. Algılarını aç ve motivasyonlarını gözlemle. Toksik alanın bedeli ağırdır. Özgürleş. Bunu hak ediyorsun canlar. Burada şimdi kolektifte bazı enerji kartları belirli insanlara ulaşacak elbette. Herkes, yani takdir edersiniz ki şahsi bir açılım değil bu ama bu mesaj mutlaka birilerine ulaşıyor. Çünkü burada toksik bir şeyler var. Geride bırakmaya direnç gösteriyorsunuz. Yanlış alanda istikrar gösteriyorsunuz. İleriye doğru gitmeniz gerekiyor. Bir şeyler var burada bazıları için. Alanınızı korumanız gerekiyor. Kesinlikle bazı dostlarımızın artık algılarını açması gerekecek. Burada yapacaksınız onu. Motivasyonlarınızı gözlemleyeceksiniz. Özgürleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Özgürleşmeniz gerekiyor. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızla buluşmak üzere.